Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle dedi. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek bana söyleyeceğim bir zikir öğret dedi. Resul-i Ekrem ona şu zikri okumasını tavsiye etti. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allahu ekber kebiran velhamdülillahi kethira ve subhanallahi rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azizil hakim. Tek olan Allah'tan başka ilah ve onun bir eşi ve benzeri de yoktur. Kudreti ve saltanatıyla Allah en büyüktür. Bitip tükenmeyen hamd ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih ederim. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak aziz ve hakim olan Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Bedevi, bunlar Rabbim için söyleyeceğim dua ve zikirlerdir. Kendim için ne söyleyeyim dedi. Resul-i Ekrem, Allahümme firli verhamni vehdini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazandıracak işler yaptır ve bana hayırlı rızık ver de buyurdu. Sevban radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verip namazdan çıkınca 3 defa istiğfar eder ve Allahümme entesselam ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Allah'ım selam sensin, selamet ve esenlik sendendir. Ey azamet ve kerem sahibi Allah'ım, sen hayır ve bereketi çok olansın derdi. Hadisin ravilerinden biri olan Evzai'ye istiğfar nasıl yapılır diye sorulunca estağfirullah, estağfirullah demektir dedi. Mugire İbni Şube radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verip namazdan çıkınca şu duayı okurdu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
Allahümme la mani'a lima a'tayke ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız Allah vardır. O tektir. Ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O'nun gücü her şeye yeter. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak, vermediğini de verecek bir kimse yoktur. Senin lütfun olmadan hiçbir zengine serveti fayda vermez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazlardan sonra selam verir vermez değişik dualar okurlardı. Bu hadisteki bunlardan biridir. Yapılacak dualar farz namazdan sonra yapılır. Tesbih çekme işi de yine farz namazı kılınca yapılır. Bazı rivayetlerde her namazın arkasında bu sözleri söylerdi şeklinde geçer ki bir sonraki hadis bunlardandır. Fakat tesbihat ve genellikle yapılan dualar farzdan sonra yapılmalıdır. Resulullah'ın tatbikatı ve emri böyledir. Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh namazdan sonra selam verince her defasında şöyle derdi: La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallahu ve la na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fazlu ve lehus senâ'ul hasen. La ilahe illallahu muhlisîne lehu'd-dîne ve lev kerihel kâfirûn. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız Allah vardır. O tektir. Ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O'nun gücü her şeye yeter. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Allah'tan başka ibadete layık bir ilah yoktur. Biz yalnız O'na ibadet ederiz. Sahip olduğumuz nimet ve lütuf O'nundur. En güzel methü sena O'na yakışır. Kafirler hoşlanmasa bile bütün samimiyetimizle Allah'tan başka ilah yoktur deriz. Abdullah İbni Zübeyir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her namazdan sonra bu sözlerle zikrettiğini söylerdi.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanların fakirleri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dediler: Varlıklı Müslümanlar cennetin en yüksek derecelerini ve ebedi nimetleri alıp götürdüler. Bizim kıldığımız namazları onlar da kılıyorlar. Tuttuğumuz oruçları onlar da tutuyorlar. Fazla malları olduğu için hac ve umre yapıyorlar, cihat ediyorlar ve sadaka veriyorlar. Biz veremiyoruz. Bunun üzerine Resul-i Ekrem onlara, sizden önce gelenlere yetişebileceğiniz, sizden sonra gelenleri geçebileceğiniz, sizin yaptığınızı yapanlar dışında herkesten üstün olacağınız bir şeyi haber vereyim mi? Diye sordu. Evet söyle ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her namazın ardından 33'er defa Allah'ı tesbih eder, ona hamd eder ve tekbir getirirsiniz. Hadisi Ebu Hureyre'den rivayet eden Ebu Salih'in söylediğine göre sahabiler bu zikirleri nasıl okuyacaklarını sorunca Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Her birinden 33'er defa olmak üzere Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dersiniz. Müslim'in bir rivayetinde şu ilave vardır. Birkaç gün sonra fakir muhacirler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tekrar gelerek, zengin kardeşlerimiz bizim yaptığımız zikirleri duymuşlar. Aynını onlar da yapıyorlar dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ne yapalım? Artık bu Allah'ın bir lütfudur. Allah lütfunu dilediğine verir. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.